Lan geldim. Chat, size bir şey soracağım ya. Bak. 3 yıldır, tamam mı? Bir rüya görüyorum abi. Arada görüyorum ama, tamam mı? Zaten rüya da arada görüyorum ama rüya görüyorum, tamam mı? Bu rüya bağlantılı abi. Sürekli devamını görüyorum rüyanın. Böyle film gibi. Size hiç oldu mu öyle? 3 yıldır bak böyle ara ara görüyorum, tamam mı rüyayı? O rüyayı da ara ara görüyorum. Ama birbiriyle bağlantılı ve rüyanın devamı var oğlum. Film gibi bu arada. Her uyandığımda diyorum ki acaba ben bunu yazsam mı bir yere? Çünkü senaryosu falan da iyi böyle, tamam mı? Gerçekten çok garip chat. Her uyandığımda öyle diyorum. Oğlum benim bu rüyaları yazmam lazım. Böyle böyle garip şeyleri niye, nasıl görüyorum böyle diye. Ne görüyorum? Kanka unuttum işte. <laughs> Yazmadığımdan unuttum, tamam mı? <laughs> Yazmadığımdan unuttum. Her uyandığımda diyorum ki oğlum bak yine aynı rüyanın devamını görüyorum. Ben şunları yazayım bari diyorum unutmamak için. Yazmadığımdan dolayı unutuyorum. İlk uyandığımda her şeyi hatırlıyorum ama şimdi unutuyorum.
Ya. Yok ya, kesin ölürüm abi, şu damage'e bak. Hayatta kalmamın şansı olduğunu zannetmiyorum. Havada ulti yiyeceğim. Skill'lerim falan cancellanacak. Yapmayacağım. Biri geliyor buraya. Çok fazla vuruyor bu çocuk ya.
Exp lazım olacak bana. Aa, flash'ı da mı duruyor iki tane gankten sonra ya? Ezik herif, altı olmaya çalışıyordum ben işte, keserim seni.
Çok vuruyor ya bu adam.
Ona geleyim de ben. Shield'ını böyle atarsan oynayasım gelmiyor kardeşim benim bu durumları. Magic Shield'ı atsana bana ya. Gelirken onu atman lazım işte. Diyor beni birazcık bu Magic Shield'lar.
Ne yapıyor lan bu? Aha ölüyorum. Bak görüyorlar abi beni. Abi aim geldi tam soğanda. Yapma yapma Nunu yapma. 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 Into int. Şanslı seni ya. Bak şanslı adam. Çok büyük int dedi. Abi ben de Kai'Sa W'su falan görüyor beni abi. Çok bayık oynaması. TF kart atıyor. Kai'Sa W atıyor. W'nin içinde öldürüyorlar. Word ama bu arada bak. Adamın hem flash'ını aldık. Hem şunun flash'ını aldık. İki flash. Ben hiçbir şey harcamadım chat. Düşününce mükemmel değil mi? <laughs> TP'm de var. Ultim de gelecek.
Okay. <laughs> Nice. Perfect.
Çok boş ya. Çok boş hareketler gerçekten abi. Çok boş ya. Tek attım bir tane flash. Gel bakalım. Ah be, gelecek zannettim. Bunu öldüreceğim en azından. Bayağı kasmış herif, o yüzden bayağı fazla vurmam gerekti ya. Almam lazım. Alamıyorum. Bizim çocuk da tavıra vuruyordu da yetmedi ya. Daha önceden akıl etseydim çok iyi play'di ama kendi kellemle ödedim aslında o tavıra vurmanın bedelini. Sorun değil ama.
Ailey Speedy Dodge. Hem shield veriyor. Lane'de çok güçlü. Manası yok ya adamın. W basınca çok güçlü oluyor. Bu güzel bir trade oldu. Minyonları da aldım. Ne yapıyor lan bu? Ay bana bak sen. Allah Allah. O bizim mid de kesti lan. <laughs> Ezel oğlum ne yapıyorsun? Ezel multitan çıktı. Koş koş. Lan koş. Aha top open.
Ay! GG.
Gank yiyeceğim ya derken. <laughs> Nereye gidiyorsun lan? Neyse, bunun da flash'ını aldık. Burp. Yani. Alright. Double flash TP. Güzel bence benim için. First Blood'u da aldım.
Böyle Rift mi alıyor acaba? Buraya mı geliyor mesela yine soru. Ben riski alacağım, Rift alıyordur. Kardeşim lütfen yakın dur. Lütfen benim hareketlerime biraz dikkat et. Ben ne yapıyorum gör yani. Bayağı riskli pozisyona soktu beni yine. Ben tower'a vururken yanımda durması gerekiyor. Sonrasında mesela gitmesi gerekiyor. River'a gideceksek birlikte gideceğiz. Çünkü ben tower'a vurup o River'a gidemez hani. Olmaz o.
Lulu arkama gelirse gireceğim. Güzel. XP de aldım onu.
Bizim bot lane geçen oyun karşıda Samira vardı. Samira'ya karşı double kill verdiler. Bu oyun Samira bende var. Bu sefer yine double kill alan takım karşı takım oluyor. Oh wow. Hala burada. Oo. Allah'ım lütfen. W'm geliyor. Adam base maze de atmamış hala burada. Onu alır ha. O çok iyi. Aa! Onun wave'im de çok iyi. Tamam güzel.
Biz asalım. Oo.
<laughs> Nice words. <laughs> Plate'in parası lazım işte tek başıma almam. <laughs> Rex'e gelip kesti ya.
Tamam, top side'a yürüyoruz. Bu fight bize daha iyi gibi gözüküyor. Thresh'ten hook yemem umarım. Bu adam çok iyi oynuyor. Ben bu Camille'e bir şey yapamam. Bu ne AQ? Beni de görüyor orada. Sayıcı üstün olduğumuz yerde yine fight kaybediyoruz. Ah! Ne yapmam gerekiyor? Yardım etmeyeyim mi? Vurmayayım mı onu acaba ya? Aa, kanser oluyorum bu oyunu ya. Her play çok sağlıksız abi. Mid'de hiçbir zaman push'umuz olmadan fight yapıyoruz. Böyle durumlara giriyoruz ya.
Ama ölmeyelim lütfen ya. Yani o adamı kovalamak demek ölmek demek ya. Seviyoruz böyle şeyleri. Eko.